Einstein'dan tam bin yüz yıl önce El-Kindi izafiyet teorisini ele alır. İbn Sina'nın tıpta birçok yenilik getiren Kanun adlı kitabı, Avrupa üniversitelerinde ders kitabı olarak okutulur. Harezmi, dünyanın güneş etrafında döndüğünü keşfeder. Farabi, ilimleri sınıflandırmış, Piri Reis Avrupa'nın haritasını çizmiştir. Mimar Sinan, mimari deyince akla gelen ilk isimlerdendir. Bunlar, İslam alimlerinin ilme yaptığı katkılardan sadece birkaçıdır. Günümüz bilimi geldiği noktayı bir anlamda İslam medeniyetine borçludur. Kur'an ve sünnet bilimi inancın temelleri arasına yerleştirmiş, İslam ve ilim birbirini tamamlamıştır. Dolayısıyla İslam'ın bir düşünce ve bilim dini olduğu söylenebilir. Bu konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar İslam ve bilimdir. Programı izledikten sonra İslam dininin ilme verdiği önem ve katkı nedir sorusunu cevaplayabileceksiniz.
Medeniyetin temeli sayılan ilim, milletlerin kültür tarihi açısından da önem taşır. Tarih boyunca ilim ve din ilişkisine yönelik çalışmalar da insanlığın inançlarıyla bilgilerinin gelişmesinin aynı zamanlara rastladığını gösterir. Gerek felsefi, gerekse Allah'a inanmaya yönelik düşünceler, insanın varoluşundan beri mevcuttur. Bunlar en ilkel haliyle bile bilgi olduğu için ilimler tarihini ilgilendirir. Bu bakımdan ilimler tarihinin başlangıcı insanlık tarihi kadar eskidir. Yeryüzünde düşünme, araştırma, inceleme ve bilgi üretme yeteneğine sahip tek varlık insandır. İnsanlığın tarih boyunca yaptığı çalışmalar sonucunda bugünkü bilgi seviyesine ulaşılmıştır. Bu bilgi birikiminde inancı ne olursa olsun her milletin belli ölçüde katkısı olmuştur. İnsanları bilgi elde etmeye yönelten nedenlerin başında merak ve öğrenme duygusu gelir. Bir diğer etken de insanın içinde bulunduğu dünyayı daha yaşanır hale getirme isteğidir. Bilgiye ulaşma yolu olan ilim de tarih boyunca dinle hep ilişki içinde olmuştur. Bu konuda yapılan çalışmalar insanlarda inançla birlikte ilmi gelişimin de başladığını gösterir. Bunun için ilimler tarihinin başlangıcının insanlık tarihi kadar eski olduğunu söyleyebiliriz. İlmi gelişmeyi etkileyen ise insanın evreni ve hayatı anlamlandırma biçimidir. Bu noktada din önemli bir faktör olarak karşımıza çıkar. Zira dini düşüncenin ilme, evrene ve hayata bakışı aynı zamanda o dine mensup olanların da bakış açısını oluşturur.
Bundan dolayı insanların dini inanışları medeniyetin oluşumunda önemli rol oynar. Kainatın yorumunda kültür, sanat ve edebiyatta da bu düşüncenin izleri açıkça görülür. İslam, hayatın bütün alanlarında uygulanan bir sistem olduğu için onun gayretini sadece ruhani ve manevi alanla sınırlandırmak mümkün değildir. İslami anlayışa göre ilim ve ibadet birbirinden ayrılmayan iki unsurdur. Bu nedenle Müslümanlar İslam'ın ilk asırlardan itibaren birçok bilim dalına yönelik çalışmalar yapmıştır. Başlangıçta bu çalışmaların bir kısmı tercüme şeklindedir. Daha sonra gelişerek bizzat Müslümanların kendi eserleri olarak ortaya konur. Kur'an, sünnet, fıkıh, kelam gibi dini ilimlerin yanında müspet ilimlerin birçok alanında günümüzde de faydalanılan önemli çalışmalar yapılır. Tarih, coğrafya, astronomi, tıp, felsefe, matematik, mimari, iktisat, sosyoloji bu noktada öne çıkan ilimlerdir. Böylece kısmen unutulmuş, kısmen de terk edilmiş bulunan birçok ilim dalının gelişmesi Müslümanlar sayesinde gerçekleşir. Bu nedenle günümüz medeniyetinin İslam araştırmalarının üzerine kurulduğunu söylemek hiç de abartı sayılmaz. Müslüman milletler milli ve kültürel özelliklerini Kur'an ve sünnetin ışığında bütünleştirerek İslam medeniyetini meydana getirmiştir. İslam dininin Müslümanların medeniyet ve bilime bakışında etkin bir rolü olmuştur. Çünkü Allah birçok ayet-i kerimede insanların düşünmeye, incelemeye, akıllarını kullanmaya teşvik etmiştir. Kur'an'da bir ayette hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu sorusu yer alırken başka bir ayette Allah'tan ancak alim kulları hakkıyla korkar buyrulur. Ayrıca ilim sahiplerinin derecelerinin yüksek olacağı ifade edilir. Allah ilmi ve alimi överken cehaleti ve cahili ise yermiştir. Bilindiği gibi İslam bilgisizliğe ve cahilliğe karşı savaş açmış bir dindir. İlmin kadın ve erkek herkese farz olduğunu bildiren Hazreti Peygamber, ya öğreten, ya öğrenen, ya dinleyen ol, dördüncüsü olma, helak olursun ifadeleriyle Müslümanları ilme ve öğrenmeye teşvik etmiştir. İslam'ın ilme verdiği büyük önem sebebiyle ilk yıllardan itibaren İslam kültür ve medeniyeti oluşmaya başlar. Müslümanlar başta Kur'an ilimleri olmak üzere çeşitli ilim alanlarında önemli eserler meydana getirirler.
İslam öncesinde Arap toplumu büyük bir ilmi birikime sahip değildir. Bu nedenle öncelikle İslam'ı anlama ve İslami ilimler alanında eserler ortaya koyma yolunda büyük çaba harcanır. İslami ilimlerle diğer ilimlerdeki gelişmeler Abbasilerle birlikte İslam medeniyetinin genişleyip yayılmasından sonra artarak devam eder. İran'ın doğusundaki Horasan ve Maveraün Nehri'ni de içine alan geniş bölge onuncu ve on ikinci yüzyıllarda önemli ilmi gelişmelere sahne olur. Abbasi halifelerinden Mehdi, Harun Reşit, Memun, Mutaasım ve Vasık devirleri İslam tarihi ve dünya tarihinde ilmi çalışmalar bakımından altın devir olarak kabul edilir. Halife Harun Reşid'in ve vezirlerin saraylarında devrin ileri gelen fikir adamları, şairler, muhaddisler, tarihçiler toplanıp fikir alışverişinde bulunurlar. İslam dünyasına yeni yeni girmekte olan milletler de bu dönemde eserler vermeye başlar. İslam'ı kabul ettikten hemen sonra Türkler de kendilerini ilmi çalışmaların içinde bulurlar. Gerek fert olarak, gerekse kurdukları devletler vasıtasıyla dini ve müspet ilimlere yönelik araştırmalar yaparlar. İslam bilginlerinin dini ilimlerin yanı sıra matematik, geometri, astronomi ve tıp gibi ilimlerle ilgili eserleri bugün tüm dünyanın takdirini toplamaktadır.
İslam'da ilim ve ibadet birbirinden ayrılmayan iki unsurdur. İslam, bilimi öncelerken bilim de İslam'ı önceler. İslam'ın akıl ve düşünceye önem vermesi, bilimsel gelişmelerin ortaya çıkmasına zemin hazırlar. Kur'an ve sünnet bilimi güçlendirecek emirlerle doludur. Bunun örnekleri Müslüman ülkelerde kendini göstermiştir. İslam bilginlerinin dini ve müsbet ilimlere yönelik çalışmaları günümüz medeniyetine ışık tutmuştur. Bu programda Müslümanların tarih boyunca ilmî faaliyetlere verdikleri önem üzerinde duruldu. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi İslam Kurumları ve Medeniyeti ders kitabının dördüncü ünitesinde bulabilirsiniz.